İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh. Ey Habibim, seninle alışveriş yapanlar doğrudan doğruya Allah'la alışveriş yapıyor. Yedullahi fevka eydihim. Seninle biat edenler, seninle alışveriş yapanlar Allah'la alışveriş ediyorlar. Elini senin eline verenin elinin üzerinde, o iki elinin üzerinde Allah'ın kudret eli vardır. Yedullahi fevka eydihim. Allah Allah. Sen elini Resulullah'a veriyorsun. İki tane el oldu şimdi bu. O elin üzerinde diyor Rabbimiz Allah'ın eli var. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Yani seninle sana biat edeni, burada şimdi biat derken Resulullah'ın varisi Efendi Hazretleri, Efendi Hazretlerinden eline tuttun. Şimdi biat, tarikat nedir? Bir biattır şimdi. Bu elin üzerinde ne var? Mevla'nın kudret eli var. Efendi Hazretleri okuyor ha. Birinci ders tarifinde hatırlarsınız. Birinci ders tarifinde Efendi Hazretleri yaptığı sohbet varsa görmüşsünüzdür. Orada bu ayet okumuş Efendi Hazretleri. Yedullahi fevka eydihim. Sonra buyurmuşlar ki femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsi. Kim bu alışverişi yaptıktan sonra bozarsa kendi aleyhinedir. Eyvallah. Oh, ne büyük zarar bu. Hangi alışveriş? Tarikat. Bozmak nasıl? Yapmıyorsun. Koyuyorsun tesbih kenara. Saldım bayrağı Allah kayır. Arkadaş sen kimle alışveriş yaptın ya? Bir baksana sen bu alışveriş, bu pazar. Ya patates soğan alışverişine benzemez. Araba alışverişine, başka bir şeye benzemez bu ya. Sen kimle alışveriş yaptın? Dikkat et Efendi Hazretleri. Bu nereye gidiyor? Ta Resulullah'a gidiyor. Mevla buyuruyor. Onların ellerinin üzerinde benim elim var. Allahu Ekber. Şşş. Bu tarikat nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey arkadaşlar ya? Ya arkadaşlar bak, çok gevşeklikler türedi. Bilmiyorum, ben öyle hissediyorum ya. Veya ben yanlış anlıyorum. Bilmiyorum ama muazzam bir dökülmek, muazzam bir sökülmek var. Gidiyoruz ama nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum yani. Yani 120 ile giden bir kamyon, tır, düşünün. Freni patlamış, bayır aşağı gidiyor. O aynı öyle bir hal, aynı öyle bir durum. Dersler dökülmüş, sökülmüş, cemaat dökülmüş, sökülmüş. Sabah namazları tekliyor. Arkadaşlar ya kendimize gelelim ya. Abi kendimize gelelim arkadaşlar ya. Etmeyin, eylemeyin ya. Şimdi şu ayet çok acayip ayet değil mi ya? Söyler misiniz? Şşt, öyle değil mi ya? Çok acayip değil mi? Femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsi. Sen bu alışverişi yaptın. Kimse sana zorla tarikat aldırmadı. Senin kolundan tutup da başka tarikatlardaki gibi gel tarikat dersi al diye kimse zorla senin eline kağıt vermedi. İstiharelerle diyoruz bak. İstihareyle dedik. İstiharelerle. İki tane istihare var. Kabul edildin sen buraya. Bırakamazsın.
Bırakma selahiyetin yok senin. Bu alışverişi yaptıysan bırakma selahiyetin yok. Arkadaşlar ya bu deveye gideceğiz ya bu deveye gideceğiz. Diyardan gitmek diyor. Diyardan gittiğin zaman bu dünyayı tebdil etmiş, ahirete gitmiş olursun. Orada zaten yapamazsın. Bunu yapacağız arkadaşlar. Ama nasıl bilmiyorum. Herkes başının çaresine baksın.